Arka, arkadaşlar benim bugün bir tane kargom geldi. İlk kez bana geliyor. Şimdi ben buradaki kargonun kimin olduğunu bilmiyorum. Annemler bana söylemiyor. Anneannemden olduğunu düşünüyorum. Yani direkt, direkt yırtıyorum ve... Anne bu var mıydı? Ya bir dakika, bu kartpostalı sonra okuyacağım. Tamam.
Bir şey bu.
Çok mutluyum. Ben bunları buraya dizerim. Çubuk varmış. Tepsi.
Tamam.
Kek tepsisi. Önce hangisinden başlayayım? Bundan başlayayım. Buradaki şeyi yırtmam gerekecek çünkü buna bağlı.
Birisi sana mektup yazmış.
Pelin!
Pelin mi? Pelin kim?
Benim arkadaşım İzmir'den. Merhaba Yağmur, ben Pelin. Seni sevdiğim için sana bir hediye yapmak istedim. Ay çok güzel. Sağ ol Pelin. O aslında çok bir çok iyi bir arkadaşım.
Çiçek adı sana yapmış.
Çiçek ve bunların hepsi kendisi yapmış.
Çiçek.
Pelin. Bir dakika. Bu düşündüğüm şey değil değil mi? Şimdi de bozmak da istemiyorum. Bir şey de yırtmak istemiyorum. Bozmak.
<gasps> Kolye yapmış sana.
Ya geri dönüşümden bir tane kolye yapmış. Bu benim kafama olacak mı?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Galiba bunu ben bir tane süs yapacağım.
Çözeceğiz ilk önce bak, tamam.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Böyle bir tane ev yapmış bir şey yapmış. Çok güzel, çok beğendim. Şimdi mektubu okuma zamanı geldi. Tamam. Bu arada mektup da çok güzel. Hemen. Merhaba Yağmur. Nasılsın? Ben iyiyim. Ben bu yıl ikinci sınıfa gidiyorum. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Bu yıl biz kocaman bir ağaç kurduk. YouTube'a gönderdiğiniz videoyu umarım en kısa zamanda görüşürüz. Sen neler yapıyorsun? Senin mektubunu da sabırsızlıkla bekliyorum.
Wow! Yazı arkadaşı var.
Ay bizi çizmiş.
Sen de var Yağmur, Pelin, Yılbaşı.
Benim birazcık kilom
Sen zaten <laughs> çok güzel çizmiş ya. Çok güzel.
Ya buradan Pelin arkadaşıma çok e, mutlu olduğumu ve onu çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Lütfen benim arkadaşım olmaya devam et. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Özellikle de buradaki Pelin arkadaşıma söylüyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum ve onu da seviyorum. Herkese hoşça kalın. Sağlıkla kalın.